Şimdi SİHA ve İHA ile ilgili gelişmeleri dünya yakından takip ediyor biliyorsunuz. Hatta bu ilgiyi e, ileri bir aşamaya taşıyanlar da var. Ukrayna gibi Türkiye'den dört adet daha insansız hava aracı satın almayı planlıyor Ukrayna. Açıklamayı Ukrayna Genelkurmay Başkanı yaptı. Bu yıl bir adet Bayraktar T B iki İHA kompleksini envanterlerine kattıklarını hatırlattı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemi için de dört adet daha T B iki İHA kompleksi satın almayı planladıklarını açıkladı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri şu ana kadar Türkiye'den yedi adet Bayraktar tipi İHA teslim aldı. Şimdi tabii hani dünya ilgiyle takip ediyor dedik. Yunanistan da aynı şekilde özellikle Akdeniz ve Ege e, krizlerinden, tansiyonun yükselmesinden sonra Yunanistan'ın savunma harcamalarının kat be kat arttığını biliyorsunuz. Ee, Yunanistan Fransa'ya altı adet savaş uçağı siparişi daha verdi.
Türkiye'nin İHA ve SİHA'larıyla göklerde sağladığı üstünlük Yunanistan'ı endişelendiriyor. Yunan ordusuna altı savaş uçağı daha alınacak. Açıklamayı Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis yaptı. Fransa'dan satın alınan Rafale jetlerinin sayısının on sekizden yirmi dörde çıkacağını duyurdu. Mitsotakis, Yunanistan'ın savunma gücünün arttırıldığını ve Atina'nın ulusal sorunlara karşı aktif diplomasi yürüttüğünü söyledi. Fransız hükümeti gelişmeden memnun. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly, Twitter hesabında muhteşem haber, Yunanistan altı Rafale uçağı daha alacağını açıkladı mesajı paylaştı. Parly, gerçek Avrupa özerkliğini kurmak için birlikte çalışıyoruz ifadesini kullandı. Yunan parlamentosu Ocak ayında Fransa'dan iki buçuk milyar euro karşılığında on sekiz savaş uçağı alımını onaylamıştı. Anlaşma çerçevesinde Yunanistan'a ilk uçak teslimatı Temmuz ayında yapıldı.